Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Block diye bir oyun, oyunun adında buldum. yüz gün herhalde One Block'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi bununla bunu kır diyor galiba. Kıralım. Kır kır kır. Bu video uzun olacak büyük ihtimalle tahmini. Yani yüz gün ormanda doksan dokuz gece gibi tahmin ediyorum ben bunu. Yani fazla olabilir. Mutlu mutlu olursunuz büyük ihtimalle. Fazla olduğu için. Şöyle şunları kıralım. Biraz. Kıralım. Kır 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 kır. Ama niye her şeyi taş şeyle kırıyorum kazmayla? Bu kazmalık. Ee, bu da kazmalık. Kömür çıktı. Şu görevi yapmaya çalışıyorum şu an. Bu baltalık. Bu da baltalık. Collect cash beş yüz. beş yüz para topla diyor. Burası burada. Buradan da satıyoruz diyor galiba. Yok, bunları nasıl satıyor? Ha. Bunları şöyle tıklayınca şey para geliyor. Dur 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 dur. Para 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 para. Oyunu şu an pek anlayamamıştım ilk başta. Birazcık anladım şu an. Güzel oyuna benziyor açıkçası. Sarar mı sarar. Yani bayağı uzun olacak büyük ihtimalle. Daha gün birdeyiz. Bir de yani bilmiyorum. Daha bilgimiz yok. Kıralım taş kazmayla. Lan. Lan. Taş kazmaya ne oldu? Neyse. Bir tane daha var. Kır kır elmas çıktı. Zengin olduk. Allah zengin olduk ha. Elmas yüz elli. Dur buradan. Şimdi git diyor buraya. Buradan bir şey al diyor galiba. Bu Blackstone aldım mesela. Please. Dur. Nerede aldım bir şey? Evet. Tamam. Koyalım şuraya. Diyor ki mıknatıs al diyor. Aldım. Şu an vallahi çok karışık. Konuşamıyorum da kusura bakmayın. Çünkü şu an oyunu anlamaya çalışıyorum. Magneti çalıştır diyor. Tamam.
Right side. Heh, bu. Heh, tamam. Her üç günde galiba şey benim bura canavarlarla doluyormuş anladığım kadarıyla. Evet. Burada para kasıyoruz biz de. Tamam. Tamam, bunları geç ya direkt. Evet arkadaşlar, artık kendimizde ve sizle konuşabilirim. Şimdi buradan bir tane şey alalım. Base'i büyütek. Base'i mi büyütüyoruz bunlarla? Bunu da pek anlamadım. Hiçbir şey anlamadım lan. <laughs> Çift çim aldım. Aha bak, çimlerle büyütüyoruz. Tamam, anladım. Of, inşallah bak gelmez. Canavar! Bitti mi? Ya. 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 Çıldıracağım. Oyunu canlasa bassak. Of. Evet arkadaşlar. Çok kısa video oldu. <clears throat> Özür dilerim. Ama videomuzun buraya sonuna geliyorum. Ben bir daha oraya gidemem. Kusura bakmayın. Ama bunun bu özür özür diliyorum sizden. Çok kısa videoydu. O yüzden on gün boyunca her gün üç video atacağım. Alın size ödül. Ama bu video cidden çok kısa oldu. Özür dilerim cidden. Yani bunu atmazsam da olmaz. Çünkü çok her video yapınca boşuna gitmesin diye atıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.